Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stumble Guys'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün o kadar enerjiyim ki size anlatamam. Böyle bir hafta boyunca G T A beş serisi çektik biliyorsunuz. İşte shorts videoları olsun, hikaye olsun, ne bileyim ee, oldu işte ya öyle işte. Ben kısaca bugün mutluyum. Stumble Guys'ı özledim mi? Birazcık böyle bir içimde bir özlem var. Ama birazdan yine eski halime döneceğim gibi düşünüyorum. Sinirleneceğim bu oyuna. Güzel bir şey gel bak. Bir haftadır girmiyorum. Lan bir haftadır girmiyorum. Bir jeton mu lan? Bir jeton mu? Tamam. Sıkıntı yok. Bugün arkadaşlar. Dur lan bakayım bedava bir şey var mı? Bak yine moralim bozuldu. Bunlar euro. Yine bir ananı. Dur. Kapan kapan dur. Aman. İşlemi iptal et dur. Yandım. Lan euro giriyordu bir anda. Tamam sıkıntı yok arkadaşlar. Bizim hedefimiz o elli tane veriyor. Ondan bir sandık açacağız. Hop. Tamam başlayalım arkadaşlar biz böyle. Eğer videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Oyun hakkında fikirlerinizi de yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şöyle Allah'ım. Belki belki bugün be. Belki bugün. Belki mutlu oluruz be. Hadi be. Hadi bismillah hadi. Hadi yapabilirim ya. Tın tıkı tın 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 tıkı tın. Müzik çok güzel oyunun. Hop işte bu. Bunu sadece prolar yapar arkadaşlar. Evet. Ay. Yok abi ben kendimi övmeyeceğim. Şuna bak. Allah'ım. Allah'ım yine başlıyoruz. Lan oyunun başı lan da. Başı başı. Dur. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bakayım önüm. Oğlum. Lan bilardo, bilardo topu. Oğlum neydi lan bunun adı? Bowling, bowling. Bowling top bile bana fake atıyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, evet. Ee, arkadaşlar bir haftadır oynamıyorum ya ondan dolayı bunu. Hiç bak. Benim kötü oyunculuğumla bak bir gram alakası var. Şuraya görüyorsun değil mi kupaları bak. Kupaları görüyorsun yedi yüz otuz. Ee, galibiyet bir tane ama olsun. Önemli olan ee, kazanmak evet. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz de böyleyiz. Bu haritada yapacağımı düşünüyorum açıkçası. Az önce yapamadım çünkü aa ilk defa ilk baştayım bak. Ee, benim anasını satayım nasıl ben çarptım lan sadece. Abi altından elektrik çıkıyor geliyorsun bana çarp. Bak hala bana oynuyor ya. Öh be kardeşim be öh be. Lan bir haftada hiçbir şey değişmez mi ya? Tamam sıkıntı yok. Bu sefer geçtik geçtik. Bak geçtik. Geçemedik mi lan yoksa? Oğlum saat. Bak köpek balığı abicim ne beni engelliyorsun? Ben al işte anasını satayım.
Var ya karaktersizlersin. Hadi lan geçtim mi? Ananı satayım geçtim. Lan nasıl mutlu oldum var ya şu an. Dur dur dur. Şey, bir dakika bir dakika dur. Bunlar bizim basit, basit hedefler. Bu bu şey tamam dur. Sakinim. Abi ya millet birinci oluyor sevinmiyor. Ben ilk on altıyı geçince seviniyorum. İşte bu da bizim eee, büyüklüğümüzden kaynaklanıyor galiba. Ama ne saçmalıyorum ya. Ne saçmalıyorum. TikTok'ta racon keseceğim bundan sonra. Neyse dur. Aga adamların altından hop lan neyse bak. Bir haftadır oynamıyorum, unutmuşum oyunu. Bunların peşinden takılacaksın. Şimdi devam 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 bak hiç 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 kendimi hiç bozmadan. Bak bak bak. Ananı. Oy gördün kral hareketi. Ben de ben gülücük atayım bunları uyuyayım. Düpdüz geçeceksin bak düpdüz. Bak hiç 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 hiç. Sıkıntı yok. Gördün mü arkadaki bak gülerim ha ben de gülerim. Sizin şeyiniz varsa. Hop buradan bir atladım. Şuradan bir uçtum. Daha bu bunun arkasına hiç geçemedim. Hop. Gördün babayı birinciye. Baba baba oyunda. İşte bu kadar. Ay, amanım yani bu işler kolay değil böyle hani. Anlıyorum siz hani yapmak istiyorsunuz ama yani profesyoneller var. Neredeyim lan ben? Oğlum bir tek istemediğim şey kahverengi harita gelmesin. Daha onun sonunu bile görmedim. Ama inadına o gelecek değil mi? Oo, balon patlatma şeyi. Aha. Şimdi sıkıntı yok. Şöyle bir geleyim abi ben ortaya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bizim şey geçti mi buradan? Bak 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 bak. Bak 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 oğlum bu ne? Tekme falan ananı satayım yumruk abi var. Büyük büyük şey olduk şu an. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Bana kimse bak bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın derler ya o şekil. Bana benim yanıma gelmeyin ha. Sıkıntı yok bak. Bak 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 şerefsize bak. Herkesin oyununu bozuyor. Biz tavuk abiyle duralım. Tavuk abi ne haber ya? Sen bir birinci olacaksın sence ben. Bak bak geliyor Eledok geliyor bak bak. Oy! Sen nasıl bir kralsın lan? Ananı satayım o da düştü. Bak birincilik mi geliyor? Alo! Lan ben birinci olacağım. Bir salın lan. Lan bir video başlığı çıksın lan. Lan birinci oldum lan birinci. Öyle. Hadi at birbirini. Ben de zaten şans olsa. At lan. Aha ikisi de düştü. Birincilik mi geliyor?
<laughs> Oo! Geldi geldi. Baba geldi, birinci olacağım demiştim. Baba geldi. elli video sonra birinci oldum. Lan nasıl mutluyum. Abi mutluluk mutluluk. Bak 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 şuna bak, şuna şuna. Şuna bakar mısın bir? Oh be. Oh. Böyle bir şey yok bak. Böyle bir mutluluk yok. Yemin ediyorum ki yok bak. O kadar mutluyum ki anlatamam size. Ay. Zirvede mi bıraksam? Buraya iki oldu ya. Ben başka hiçbir şey demiyorum bak. iki oldu orası. iki. Ay. Tamam sakin. Sakin. Sen bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir tane daha oynayacağım. Bakayım hani yeteneklerim mi gelişti yoksa şansa mı birinci oldum bilmiyorum. Dur. Şu oyunda anlayacağız bakalım yeteneklerim mi gelişmiş gerçekten yoksa şansa mı? Ben şans olduğuna inanmıyorum yani. Yetenekli olduğuma inanıyorum ama yine bakacağız. Dur dur. Ay. Yemin ediyorum yoruldum. Yemin ediyorum yoruldum. Böyle bir şey yok bak. Gel güzel bir harita gel. Bak pataküte pataküte geçeyim. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Burası bizim harita. Burası bizim harita. Halledeceğiz. Dur. Tamam. Şuradan. Hop. Bak işte öğrendim. İşi de öğrendim. Siz ananı öğrenemedim. İşte oradan kendimiz toplayacaktım ama toplayamadım. Lan buradan böyle yaptık. Bak ben bunlara yetişirim her türlü. Kar oyunu bu. Bunlar bir tık... Bak aynen yetiştik. Sıkıntı yok. Bunlar bir tık acemi bunda. Ya kar topu abi. Benim üstüme niye geliyorsun sürekli? Sal beni. Heh. Onları çarp biraz da. Dur ben atlayayım. Bak bak böyle atlarken gülebilir misin? Hadi bakayım. on altı kişi yoktur. Var mıdır lan? Dur dur sakın ha çarpmayayım çarpmayayım. Hop. İşte bu kadar. on beşinci olduk. Ya ben yetenekliyim de kimse inanmıyor. Kimse inanmıyor. Geçtik. Ele dokla anasını şuna bak. Oyun premium oyun gibi. Bu ne be? Her ki bütün güçler kaldı. Bir yenelim be. Ben bir kez daha birinci alayım şöyle üst üste. Hop şuradan geçelim hop. Hop tamam. Arka aynen bak yumruğu tekmesi olan şimdiden göstersin, ona göre kaçalım. Ona göre uzak duracağım. Karaktersiz. Sıkıntı yok. Ananı satayım. İki kez basmayacağım. Bazen gaza geliyor. Şu altında da yumruk var. Bak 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 nasıl geliyor. Ananı satayım. Aa, ağzıma vurdu. Sıkıntı yok. Herkes ele dok. Herkes ele dok.
Sıkıntı yok. Bundan ağzıma oh. Ağzımı şom ağzıma. Ananı satayım, işte bu olmadı. Oh! Allah'a sana şükürler olsun. Bugün var ya şansım çok çok benden yana. Bugün şansım çok benden yana. Cümleyi o, o kadar devrik ki ikinciyi zor söyledim. Sıkıntı yok, tamam, sıkıntı yok. Heh. Boşalt lan buraları. Ha, şerefsizlik değil mi? Düşün lan aşağı direkt. Heh. Düşün aşağı, düş aşağı. Ananı satayım, kimse düşmedi, ben mi düşeceğim? Şöyle önlerini kapa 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 kapa. Düşün artık be kardeşim, düş be. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir şey yok, bir şey yok. Ananı satayım, adamlar boşaltmış buraları. Karaktersizler. Hop. Ananı satayım. Ay bu olmasın, bu olmasın işte bak. Şöyle teker teker arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Şurada durabiliyor mu? Ananı satayım, duramıyorum. Ne yapayım abi? Ananı, oyun bitti ya. Oyun bitti ya. Herkes elendi. Abi birinci yok. <laughs> Birinci yok lan oyunda. Herkes elendi aynı anda. Tüh, bir saniye daha kalsaydım. Arkadaşlar oyunda birinci çıkmadı. Çünkü herkes çok iyiydi. Kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.